Çaylar.
Kardeş biz bir ayran istemiştik.
Abi hemen getireceğim.
Biz de iki çay istemiştik ama.
Sizin.
Şeker alabilir miyiz rica etsek?
Abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun. Ayran geliyor. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Abi. Canım. Canım iyi misin? Abi neden çıktınız?
Oğlum bir sakin ol dur lan.
Yavaş burada kaldıralım.
Canım iyisin değil mi?
Yavaş. 1, 2, 3. Yavaş. Evet. Ben ambulansa döneyim. Yarın sabah pansuman için gelirim. Ali sonda burada. Gece ilacını da unutma. Tamam mı?
Tamam abi. Sağ ol.
Allah razı olsun Mete abi.
Sizden de. Bir şey olursa beni mutlaka arayın. Hadi hayırlı akşamlar.
Sen müşterileri boş bırakma. Buradayım ben.
Tamamdır abi.
Mercan. Doğrultayım mı seni biraz?
İyi olur Ali.
Ah!
Canını mı acıttım?
Yok. Acıtmadın da. Sadece böyle mi olacak bundan sonra? Ben hiçbir şey yapamayacağım. Her şeyi sen yapacaksın. Ben
Sen de beni çok pis kullanacaksın işte kızım. Getir Ali, götür Ali, gel Ali, git Ali.
sıkılırsan
Ben mi senden sıkılacağım? Birbirimizi ilk gördüğümüzde kaç yaşındaydık?
sen 9. Ben de 6 yaşımı yeni bitirmiştim.
Hiç sıkıldın mı o zamandan beri?
Sıkılmadın.
Mercan'ım, ben seni hep özledim. Yanımdayken bile. Ama hiç sıkılmadım.
Ya çok yorarsam seni?
Sen mi? Sen var ya, benim canımı okursun da benim gıkım çıkmaz.
Kurban olurum sana.
Ölürüm kızım sana. Ölürüm.
Ben de sana ölürüm.
Canım. Canım. Anca gitti müşteriler. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Turp gibiyim.
Niye çıktın hastaneden?
Onların hastanesinde bir dakika bile kalmak istemedim.
Nizam Bey kabul etmedi değil mi? Amerika'dan gelen doktorun canım ameliyat etmesini.
Karşılığında Gülayşe'yi istedi.
Ben bir çift bacak için kardeşimi verir miyim? Siz söyleyin lan, verir miyim?
Hayatta vermezsin sen.
Sende öyle bir inat var ki hayatta vermezsin.
Vermem. O bizden kardeşimizi almak istedi ama Allah onun kardeşini elinden aldı. Kurban olduğumun adaleti.
Ha, duydum. Kafasından vurulmuş infaz gibi. Hak ettiğini yaşadı şerefsiz.
Sen nereden biliyorsun lan Menderes'in nasıl vurulduğunu?
Zıpkın. Daha haberlere çıkmadı oğlum. Sen nereden biliyorsun?
Zıpkın.
Ulan ben yapmadım de. Zıpkın ben yapmadım de. Ben yapmadım de lan!
Ali Ateş, Zafer Ateş.
Ben Ali, Zafer. Olay ne memur bey?
Cinayet şube. Bizimle geliyorsunuz.
Niye?
Menderes Eyüboğlu cinayetiyle ilgili hakkınızda ihbar var.
Memur bey bakın bu kız yürüyemiyor. Onun yanında kalmamız lazım. Yarın söz...
Uzatmayın arkadaşım. Derdinizi şubede anlatırsınız. Alın arkadaşları.
Ali.
Arkadaşım bırakamam.
Hayır bırak. Bırak.
Bırakamayız diyoruz ya, anlamıyor musun?
Memur Bey! Memur Bey!
Arkadaşlar bırakamam, gelemem diyorum size. Bırak. Bırakamayız diyoruz ya. O kızı bırakamam, gelemem diyorum size ya. Anlamıyor musunuz? Gelemem. Hadi, hadi lütfen. Yürü. Ben bu kızı. Bırakamam diyorum size.
Arkadaşlar.
Yat, yat.
Almayın onları. Onları almayın. Almayın. Yarın gelirler.
Bırakın!
Ne olur yalvarırım almayın. Almayın onları, bırakın. Almayın, almayın onları. Onları almayın. Almayın. Yarın gelirler, beni burada bırakmasınlar. Ne olur yalvarırım almayın. Almayın onları, bırakın. Ali! Ali! Zıpkın! Ali! Zıpkın!